Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce bu transfer Fenerbahçe için nasıl bir etki yaratır? Yorumlarda düşüncelerinizi ve varsa sorularınızı mutlaka bizimle paylaşın. Sarı lacivertin tutkusunu yüreğinde hisseden büyük Fenerbahçe taraftarı. Yıllardır yağmura, kara, fırtınaya rağmen tribünleri inleten, Kadıköy'ü rakiplere dar eden sizlere ne söylesek az. Savaşın, mücadelenin, inancın ve inadın adıdır Fenerbahçelilik. Her şeye rağmen dimdik ayakta durabilen, hiçbir şartta sevdasından vazgeçmeyen, yenilgiye bile asaletle baş eğen, kaybederken bile gönlünde o efsane çubuklunun gururunu taşıyan cefakar taraftar. İşte tam da bu yüzden, dünyanın en iyi hocasını da getirse, kupa kazanamadı dedirtmemek, Fenerbahçe arması bir gün bile başı önde gezmesin diye yönetim, taşın altına elini koydu ve uzun zamandır beklediğiniz o büyük adımlar atılıyor. Herkesin gözleri önünde, bir transfer döneminin heyecanı bir kasırga gibi dolaşıyor İstanbul'un üstünde. Adeta şehrin ruhunu sarı lacivert bir ateşle alevlendiriyor. Her yeni güne, acaba bugün kim açıklanacak, hangi yıldız Kadıköy'ün yolunu tutacak, heyecanı ile başlıyoruz. Hayal kırıklıkları, son dakika hüsranları elbette oldu. Özellikle son yıllarda, taraftarın yüzünde buruk bir umut, her maç öncesi içinde gizli bir korku vardı. Oysa şimdi tablo başka. Çünkü sarı lacivertli camia sessizliği bozdu. Devler sirkesine dönen bu piyasada farklı bir oyun kuruyor. Fenerbahçe gizliden yürütülen operasyonları, akıllıca yapılan görüşmeleri ve sıkı pazarlıklarıyla rakipleri kıskandıran transfer haberlere imza atıyor. Ve transferde yaşanan sıcak gelişmelere gelelim. Artık Fenerbahçe yönetimi, hocasının isteği doğrultusunda nokta atışı hamleler yapıyor. Kulislerde dönen isimler, havalimanında karşılanan temsilciler, bir gecede anlaşılan ya da beklemeye alınan yıldızlar arasında tek bir amaç var. Bu büyük forma için mücadele edecek, ruhunu sahaya koyacak oyuncularla yeni bir destan yazmak. Bakın, günlerdir ismi konuşulan yıldızlardan birinin temsilcisi gizlice İstanbul'a getirildi. Slot gibi dünyaca tanınan, adı Avrupa devleriyle birlikte anılan bir teknik adamın isteğiyle, kadro mühendisliği üst düzeyde yürütülüyor. Menajerlerle gece yarısı pazarlıklar, yıldız oyuncularla temaslar ve masadaki milyon eurolar. Tüm bu hareketlilik, sabahı zor getiren bir heyecan yaşatıyor her Fenerbahçeliye. Medya, sürekli yeni haberlerle gündemi canlı tutuyor. Kimisi Kerem Aktürkoğlu'nun temsilcisinin İstanbul'a geldiğini, kişisel şartlarda anlaşmanın sağlandığını, Benfica ile bir son maç sonrası tekrar görüşüleceğini açıklıyor. Kimisi, transferin bir anda soğuduğu dedikodusu yayıyor. Bir başkası, eğer yirmi iki virgül beş milyon euro verebilecek paran varsa Kerem'e değil, Slot'a ver diyerek işi tartışmaya açıyor. Her kafadan başka ses çıkar, transfer piyasasında dedikodu çoktur ama bir gerçek var.
Fenerbahçe artık eski alışkanlıklarını bıraktı. İşi sıkı tutuyor. Hedef net. Sadece ligde öyle arada bir galibiyet değil, Avrupa'da yürekleri dağlayan unutulmaz geceler yaşatacak bir kadro kurmak. Bu nedenle her transfer ince elenip sık dokunuyor. Volkan Demirel'in bile Madrid'den santrfor baktığını düşünün. Yani herkes, hangi taşın altından hangi cevher çıkar diye dört gözle gelişmeleri izliyor. Öyle isimler gündemde, öyle kulisler dönüyor ki, Zinchenko bizzat Arsenal tarafından Fenerbahçe'ye öneriliyor. Bugün Fenerbahçe isterse bu iş biter deniyor. Rodrigo gibi dev isimlerin bonservisi konuşuluyor. Vankovi transferi neredeyse tamamlanıp son anda beklemeye alınıyor. Herkes bilir ki, büyük Fenerbahçe camiası sıradan futbolcular, sıradan işler istemez. Taraftarın beklentisi ne kadar yüksekse, yönetimin omuzlarındaki yük de o kadar ağır. Sosyal medya, dedikodu kazanı gibi kaynarken, uçuş rotaları, menajerlerin silinen paylaşım fotoğrafları, İngiltere'den gizlice İstanbul'a gelen yıldızlar gündemi çalkalıyor. Hiçbir şey rastgele değil. Hem tribünde hem masada kazanmak için gece gündüz çalışan bir ekip var. Bir gün Brezilyalı bir kaleci Ederson'un masada olduğu konuşuluyor. Diğer gün Barış Alper, Berke Özer için pazarlıkların sonuna geliniyor. Unutmayın, büyük Fenerbahçe taraftarı. Transferin yıldızların ismini duyunca umutlanmak kolaydır. Asıl marifet zorlu günlerde bile bu armanın etrafında kenetlenmektir. Deplasman yollarında, Kadıköy'ün ateşli tribünlerinde, mikrofon açıkken hakemin adaletsizliğine isyan eden seslerde en çok siz varsınız. İşte bu yüzden yönetim, hocası, oyuncusu, çalışanları, hepsi sizin için mücadele ediyor. Bu günler kalıcı, bu heyecan sonsuz olmayacak. Fakat bu günler tarih yazmak için en doğru zamanlar. Hiçbir kazanamadığı yorumu arkamıza bakıp utanmamıza sebep olamadı. Olmayacak. Fenerbahçe'nin adını taşıyan her formanın bir öyküsü var. Size düşen ise o öyküyü omuz omuza yazmaya devam etmek. Unutmayın, sonsuza dek Fenerbahçe, söz konusu Fenerbahçe ise gerisi teferruattır. Birlikte nice zaferlere, Sarı lacivertin sonsuzluğunda kaybolana dek omuz omuza mücadeleye. Şampiyonluklar, kupalar, yıldızlar Fenerbahçe'nin yakıştığı yerlerdir. Ve o günler yakın, çok yakın. Çünkü bu sevdada vazgeçmek yok, inanç bitmez, umut tükenmez. En güzel günler Fenerbahçe taraftarının olacak. Manchester City, Ederson için kapıyı on beş milyon eurodan açtı. Ancak Sarı lacivertli yönetim, yapılan görüşmelerde bu rakamı on milyon euro civarına çekmenin mümkün olabileceğine yönelik umutlu. Şu an için transferin ekonomik şartları Fenerbahçe adına zorlu görünse de, tüm ihtimaller masada tutuluyor. Gelecek günlerde konjonktür değişirse, masaya yeniden dönülecek ve Brezilyalı file bekçisiyle ilgili süreç tekrar hız kazanabilecek. Öte yandan, Fenerbahçe'de transfer gündeminin yalnızca kaleciyle sınırlı kalmadığı artık net bir şekilde görülüyor.
Sercan Hamzaoğlu'nun açıklamalarına göre, Mourinho'nun rötuş istediği ana mevkilere dair yoğun bir transfer trafiği başladı. Özellikle sol kanadı güçlendirme hamlesinin ardından tecrübeli hocanın sıradaki talebinin orta sahaya yönelmesi, sarı lacivertli yönetimi harekete geçirdi. Fenerbahçe'nin büyük zaferler yazdığı yılların ardından yeni bir hikaye, yeni bir destan yazmak için elbette güçlü, savaşçı ve yıldızlarla dolu bir kadro gerekiyor. Taraftarın arzuladığı şampiyonluk yolculuğunda takımın sahada kusursuza yakın işlemesi için Mourinho, en kritik bölgeleri sağlamlaştırma çabasında. Kaleci konusunda ise işler bir hayli hassas. Mevcut kalecilerden daha yüksek profilli, tecrübe ve yetenek seviyesiyle tartışmasız güven veren bir isim isteyen Portekizli teknik adam, bu noktada yönetimle sürekli iletişim halinde. Çünkü sezon boyunca Livakovic'in inişli çıkışlı performansı, özellikle son haftalarda takımda tekrar tartışmalara yol açtı. Hamzaoğlu'na göre Livakovic'in zihinsel olarak hala tam anlamıyla takımda olmadığı yolunda ciddi şüpheler var. Ancak şu ana kadar Hırvat kaleciye resmi anlamda bir teklif iletilmiş değil. Transferin seyri ve alınacak kararlar, Fenerbahçe'nin önündeki günlerde çok daha netleşecek. Büyük Fenerbahçe taraftarı, bu transfer döneminde kulübün sadece yıldız peşinde değil, aynı zamanda disiplin, kuvvet ve liderlik arayışında olduğunu yakından gözlemliyor. Çünkü bu camianın hayalleri sıradan değildir. Sarı lacivertli renkler altında toplanan milyonlar, yeniden yükselişin, yeniden zaferlerin sevdasıyla tribünleri doldururken, yönetimden gelen her hamle, taraftarın kalbindeki umutları daha da perçinliyor. Mourinho gibi Avrupa futbolunun zirvelerinden bir ismin Fenerbahçe'nin başına geçmesi zaten başlı başına büyük bir devrin başlangıcı olarak kabul ediliyor. Artık beklentiler bambaşka. Başta Kadıköy olmak üzere Fenerbahçe'nin yayıldığı her noktada konuşulan tek şey, gelecek başarının şanlı tarihimize nasıl yeni bir altın sayfa ekleyeceği. Her transfer haberiyle milyonlarca Fenerbahçeli'nin heyecanı katlanıyor. Yeni sezona dair hayaller gökyüzüne uzanıyor. Transferde yaşanan her sıcak gelişme, Fenerbahçe'nin zirveye yürüyüşünde yeni bir adım, yeni bir müjdedir. Şampiyonluk kupasını tekrar Kadıköy'e getirmek için yönetim, teknik heyet ve sahadaki oyuncular kadar, tribünlerde nefesiyle ve gönlüyle takımına kolkanat geren Fenerbahçe taraftarının coşkusu, inancı ve desteği de en büyük güç olacak. Her transfer dedikodusu, sosyal medyada yükselen her haber, günlerce dilden dile dolaşan her isim, Fenerbahçe'nin büyüklüğünün, ateşini kaybetmeyen tutkusunun bir göstergesi. Unutulmasın ki, Fenerbahçe ateşi, sadece sahadaki yıldızlarla değil, tribünde yanan yüreklerle, ülkenin dört bir yanına yayılan sarı lacivert dalgayla gerçek anlamını bulur. Şimdi gönüllerimizde yeni umutlarla, yeni zaferin hayalini birlikte kuruyoruz. İster kalede dünyanın en iyileri, ister orta sahada mücadeleci yıldızlar olsun, bu kulübün gerçek gücü sevenlerinin birliğinde ve kararlılığında saklı. Yaz transfer döneminin sonunda, Fenerbahçe tüm camiasıyla tarih yazmaya, nice zaferler kazanmaya hazır.
Haydi Fenerbahçe.
Şanlı arma altında, büyük usta Mourinho'nun liderliğinde, nice büyük zaferlere, nice unutulmaz akşamlara. Yolumuz açık, inancımız tam. Biz, daima burada, tribünlerde, meydanlarda ve her kalpte Sarı lacivertin onurunu taşımaya devam edeceğiz. Bu sene bizim senemiz olacak. Çünkü Fenerbahçe vazgeçmez, Fenerbahçe pes etmez. Son ana kadar mücadele, bitmeyen destek, sarsılmaz inanç, işte gerçek Fenerbahçelilik budur. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki siz bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz?